Evet arkadaşlar, bugün sizlerle F S on dokuzdaki mibzerlerin yirmiye aktarınca dolma sorunu oluşuyordu. Onun çözümünü göstereceğim. Öncelikle bu mibzeri indireceğim arkadaşlar. Ben indirdim siz videoya başlamadan önce. Şimdi önce modu convert edeceğiz. Buradan bunu klasöre ayıklayacağız. Buradan icon mod x mod desk X M L'yi silin arkadaşlar. Sonra ben benim kullandığım program İmge Converter. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ben dosyalar diyoruz. Buradan cihaz hafızası yani Poco X üç Pro'yu seçtim. İndirilenlerden çıkarttığımız klasörden Storage'ı seçtim ben. Bir de tekstüresine girelim. Burada da dört tane dosya var. Onları alalım. V L's'te bir şey var mı ona bakalım. V L's'te de bir tire diye bir şey varmış. Tamam. Şimdi bunu dönüştürelim arkadaşlar. Tamam, dönüştürme tamamlandı. Bunu kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar dönüştürdüğümüz dosyalar cihaz hafızasında Image Converter diye klasörün içine geliyor. Buradan bunu kes diyoruz. Textleri buraya atıyoruz. Tire'den şunu ayırıyorum. Tire'yi de buraya atıyorum. Şimdi Lastik i üç D'yi açıyoruz arkadaşlar. Kod düzenleyicide. Burada D D S olan her yeri P N G yapıyoruz. Çünkü F S on dokuzda D D S kullanılıyor. F S yirmide P N G ya da A S T. Şimdi modun üç D'sini açıyoruz arkadaşlar. Lastiği bıraktık. Daha hızlı yapmak istiyorsanız yukarıdan arama D D S, şuraya da P N G yazarsınız. Hepsini otomatik olarak ayarlıyor arkadaşlar. Sonra şu mod ismini yeniden adlandır deyip kopyalıyorum arkadaşlar. Sonra V L's'te şunu ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar modu nereye kurmak isterseniz bu sizin kafanıza göre. Ben şuradan modus ikiyi seçiyorum arkadaşlar. Buraya daha önce kopyalamıştım. Yani benim modum data modus iki F S on dokuz John Deere seksen üç kırk öyle bir şey yazıyor herhalde orada. Oraya kurulacak. Mod X M L'sini açtım arkadaşlar. Store yani mağazada görünen resmi bağladım. Şimdi modun üç D'sine onu da yazdık. Şimdi lastiklerde arkadaşlar sıra. Hmm. Şimdi arkadaşlar bak. Burada data shared V Ls Treborg. Buradaki lastikleri mi kullansın yoksa oyunun kendi yani modun kendi lastiklerini mi kullansın diye soruyor size. Burayı şöyle siliverdim. Modun kendi lastiklerini kullansın.
Tamamdır. Şimdi dolma sorununa geçelim arkadaşlar. Burası önemli. Romorklarda da aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada cover diye bir tane etiket var. Onun içinde cover konfigürasyon var. Burada konfigürasyon S ile biten yeri aşağı indirip şunu kopyalayacağız arkadaşlar. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra sonunda bir boşluk atıp slash bir daha üçgen atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu burada kapandı. Yani ben ne yapmış oldum? Şu seçili olan kodları devre dışı bırakmış oldum. Yani direkt bu burada çıkmaza giriyor, direkt alta gidiyor, devam ediyor. Burada kapaklar açılıp kapanma olayı arkadaşlar. Onu yapıyoruz. Şimdi ben bunun her şeyini ayarladıysam kuruluma geçelim arkadaşlar. Şunları kapatalım. Bunu save almamış mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. Ha, bunu kaydetmemişiz. Hemen yanlış oldu. Şunu yapıştıracağız. Tamam, kapattım. Kaldırdım. Bunu da kaldırdım. Şimdi ben A P K Editor Ultra'yı açıyorum arkadaşlar. Buradan A P K seçim diyoruz. Öncelikle arkadaşlar size uygulama ayarlarını göstereyim. Şimdi sıkıştırma açık bende. Farklı bir sadece dil, dil kodu falan. Buradan dilini Türkçe yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şurası arkadaşlar. Yani A P K çözme kısmi dosyalar seçili arkadaşlar. O yüzden buraya tıklıyorum. Buradan tam düzenlemeyi seçtiğim an direkt buraya atıyor. Onu seçtiğim zaman. Şimdi modu kuralım. Sizde modus iki dosyası yoksa buraya klasör açıp ekleyin. Ben şuraya John Deere klasörünü açayım. S on dokuz J D diye attım. Az bir şey aşağı iniyoruz. J neredeydi? Evet arkadaşlar buradaymış. Buraya gelmiş. Bunu değiştir diyoruz. Şimdi cihaz hafızasındayım. Ben buradan indirilenler yani download. Buradan modu OK diyoruz. Buradan X M L'yi seçiyoruz arkadaşlar. Buradan yolunu kopyala, yani dosya yolunu kopyalıyoruz. Buradan çıkın arkadaşlar. Sonra map klasörüne giriyoruz. Bakın arkadaşlar, sizde store items bağlı değilse attığınız store items X M L çalışmaz. Burası şu kodu arkadaşlar. Aynı bu şekilde bilgi satırında olduğu zaman çalışmıyor arkadaşlar. Onu bu şekilde başına data maps yazmamız lazım.
Ondan sonra store items zaten bende ekli her şey. Buradan bir tane dizi boş satıra. Başındaki asset slash silin arkadaşlar. Bu şekilde benim burada binlerce modum var yani. Hepsi de çalışıyor. Tamam, şimdi imzalayalım. Şimdi arkadaşlar imzalasın. Ben yüklemeye geçeceğim. O zaman ekran yan dönmüyor. Yani çözünürlük açısından sıkıntı oluyor editte. O yüzden ben bir yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunu yükledim ve açtım. Şimdi oyunu başlatalım ve mibzeri dolduğunu siz de görün arkadaşlar. Buradan kayıtlı oyunumu açayım. Yani ben bunu çok denedim yani. Bir sürü mibzer modu kurdum. Bazıları doluyor, bazıları dolmuyordu. Yani dolmayanları genel olarak herkes siliyor yani modları. Boş yer kaplamasın diye. Ben öylesine bir deneyeyim dedim. Vallahi oldu yani. Şimdi arkadaşlar mibzerlerden modumuz burada. John Deere Mibzer. Hemen T R beşimizi tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası benim çiftliğim. Bayrağı, Trax silosu, garaj var, evim var. Arkadaşlar modun bir de tadem mi ne varmış? Onu bulursam indirmeyi düşünüyorum. Arka arkaya yani iki tane mibzeri yan yana getirip ekim yapabiliyoruz. O zaman güzel oluyor. Bayağı yer götürüyor. O modu bulursam indireceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle tohumlayalım mesela. Dönmüyor bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doluyor. Hemen şuradan gübre standına yanaşalım. YouTube için bir kapak resmi alayım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mibzerimiz sıkıntısız bir şekilde dolumu gerçekleşiyor yani. Hatta ekiyor mu diye bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buğdayımız sıkıntısız bir şekilde ekiyor. Hatta bunda sürme özelliği de varmış arkadaşlar. Yani bayağı güzel mod yani. Bunun linkini de açıklamaya koyarım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.